Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi parlamento seçimleri kapsamında adayların seçim propagandaları devam ediyor. Erbil'de 149 numaralı Irak Türkmen Cephesi listesi 11 adayıyla seçime katılıyor. Bu çerçevede adaylarının posterleri Erbil'in çeşitli yerlerini süslüyor. Erbilli vatandaşlar seçimin kendileri için büyük bir önem taşıdığını vurgulayarak seçime katılacaklarını ifade ettiler.
Ben bütün millete, bütün Erbil cemaatine, bütün Türkmenlere diyerem hep seçime katılın. Erbil Irak Türkmen cephesine oyunuzu verin. 149'a herkes katılın, herkese fark etmez, cahil olsun, her kim olursa olsun. Bu seçim çok mühim bir seçimdir. Yani bu seçim bizim geleceğimizdir. Bizim oylarımız çok çok mühimdir. Ondan dilerim hepinizden Erbil'in geleceği için, Türkmen'in geleceği için, çocuklarımız için, parlak bir gelecek için oyunuzu 149'a verin.
Türkmenler, şehit aileleri, Türkmenler hepsi gelsinler, ses versinler Irak Türkmen cephesine. Yani o ses çok çok mühimdir, ses versinler. İnşallah herkes paylaşır bu sesi. Türkmen de iyi ses getirir.
149 numaralı Irak Türkmen Cephesi listesinin adayları seçimlere yoğun bir şekilde katılım sağlamaları için vatandaşlara çağrıda bulundular.
Milletimizin geleceği için, milletimizin söz sahibi olmak için 20 Ekim'de bütün Türkmen milletini başlarız.
Biz Irak Türkmen Cephesi listesinin adayları olarak bütün Türkmen milletini seçim gününde sandık başına bekliyoruz. Bəsdir haqlarımızın yenilməyi, bəsdir bizə haqsızlıq etməkləri. Gördüyünüz kimi propaganda sürecində də bizə olunan haqsızlıqları lütfən rica edirəm tüm Türkmen milletinden, tüm Erbil milletinden, halkından getsinlər sandık başına oylarını Irak Türkmen Cebhəsinin şanlı, onurlu bayrağımıza səslərini versinlər.
Bizim gelecek milletimizin kazancı için, öz-özümüzü temsil göstermek için insanlarımızın iradelerini ve isteklerini karar merkezine ulaştırmak için bugün Erbil Türkmen halkını hepsini sandık başlarına davet ederim 20 Ekim'de. 20 Ekim'de bizim dediğimiz gibi <clears throat> bizim Irak Türkmen Cephesi'nin doğumunu Erbil'de şahit olduk. İnşallah Gülistan'ın başarılığını da Erbil'de şahit olarak ve bizim insanlarımızın desteğiyle, bizim Türkmen insanlarımızın oylarıyla ve sanduka davet etmekleriyle inşallah bunu da başarırıq. Bizim insanlarımız gerek cephenin etrafına sarılsın ve bizim listemize sarılsın. İnşallah başarılar bizdədir ve insanlarımızı 149'a oy vermağına davet edirik.